Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir duyuruda bulunacağım. Ben yarışma yapacağım bir adet arkadaşlar. Bu yarışmamıza katılmak isteyenler yorumlara ismini ve numarasını yazsınlar arkadaşlar. Bana arkadaşlık isteği yazsınlar. Ben kabul edeceğim. Ve yarışmamızı videonun içinde yapacağım arkadaşlar. Bu videonun nasıl bir yarışma yapacağım sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle birincisi benim evimde olacak arkadaşlar. Evimin arka tarafından giriş yapacağız arkadaşlarım. Sonra böyle bunu alacağız. Buradan sırayla dizileceğiz arkadaşlar. üç, iki, bir deyince buradan düşmeden yapacak. Düşen ya da bu parkur dansı ya düşen arkadaşlar yanıyor, ben onu elliyorum. Bakın mesela ben düştüm ama eliyorum. Öyle arkadaşlar. Sonra buraya gelenlerle devam ediyorum arkadaşlar. Buraya öncelikle ilk gelen, ilk gelenle bir fotoğraf çekilip onu kalp atıp yayınlıyor ve onu takip ediyorum. İkinci yarışmamızı hadi göstereyim. Arkadaşlar ikinci yarışmamız için bisiklet lazım. Bisikletiniz yoksa başkasının arkasından bisiklete binebilirsiniz. Öncelikle burada geziniyoruz arkadaşlar. Burada bir sıra oluyoruz. Hmm, aynı dans yapıyoruz arkadaşlar. Aynı dans diyorum. Bisiklet alıyorsunuz. Bu varsa ya da böyle hızlı şeyi varsa arkadaşlar öyle bisiklet alabilir. Yoksa arkamıza oturabilirsiniz. Böyle üç, iki, bir diyor. Şöyle duruyoruz. üç, iki, bir diyorum ve böyle yarışıyoruz arkadaşlar. Hızınızı da kullanabilirsiniz. Her şeyinizi kullanabilirsiniz. Yarışıyoruz sadece. Önemli olan bu arkadaşlar. Yarışıyorsunuz. Böyle bir kere şöyle dönüyorsunuz sonra arkadaşlar. Yoksa bisikletiniz başkalarının arkasına binebilirsiniz. Böyle dönüyorsunuz. Sonra şuradan gidiyorsunuz. Şuradan gidiyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Hmm, ve şuradan tekrar şehrin ortasından dönüp benim evimin oradan geliyorsunuz. Bakın şuradan tekrar şehrin buradan dönüyorsunuz.
Zamanla geçer mi? Kalmak ister bir
Bakın mesela ben şu an
bir yanım gider mi?
yapıyorum arkadaşlar. Ve böyle dönüp benim evimin şu ar şu ön tarafına geliyorsun. Duruyorsunuz. Bir sonra buraya Crazy Run kostümsüz yarışacağız arkadaşlar. Kazananla da arkadaşlar özel bir video çekeceğim kazananlarla yarışmamızı. Ee, mesela kazandınız, sizlerle beraber edit videosu çekeceğim. Buraya geçeceksiniz. Mesela aynıdan değişim videosu çekeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber.
Ve özel dünya olunca o kazananlara özel dünya açacağım arkadaşlar. Öncelikle Crazy Run'umuza gidiyorum. Bu yarışmamız arkadaşlar bugün yapılacak. Saat üç, e, saat dörtte olacak arkadaşlar. Tam dörtte online olacağım arkadaşlar. Şu anda kendim online'ım gelmek isteyen gelebilir arkadaşlar. Bakalım e, isteyenleri kabul edeceğim. Katılanlar numarasını ve kodunu yazsın arkadaşlar bana. İşte katsın bu. Da, da katılmak isteyenler böyle Crazy Run'da yarışacaksınız. E, suya düşmeyeceksiniz ve yere düşmeyeceksiniz. Yere düşer düşmez Crazy Run'dan çıkacaksınız arkadaşlar. Burada bizi bekleyeceksiniz. Evet, tamam, bütün yarışmaları tamamladığımızda arkadaşlar e, biliyorsunuz edit yapacağım o kazananlarla beraber, bir kişi olabilir, iki kişi olabilir. Kazananlar ne kadar bilmiyorum. Son, son ikinci oyunumuza geçiyorum arkadaşlar anlatmaya. Crazy Run'dan çıkalım.
Bir sevda geçti başımdan,
Arkadaşlar burada
gitti bir sürü yalandan.
hmm,
Yaşatır hayat yarasıyla,
neredeydi? Arkadaşlar nerede olduğunu unuttum. Burada değildi bu. Arkadaşlar hmm, bu arada bu hepsini kazananlarla da hem edit yapacağım hem de bana istediğini yaptıracaklar. Elmas harca, para harca istediğini yaptıracaklar. En sonki challenge'ımızda da arkadaşlar bu bir yarışma değil, yarışma değil gibi bisikletinizi alıyorsunuz. Yoksa tabii ki de başka bir kişiyle yarışabilirsiniz. Bisikletinizi alıyorsunuz. Atlaya atlaya buraya çıkıyorsunuz. En hızlı buraya çıkıyorlar. Çıktıktan sonra da buradan iniyorlar. Herkes oturuyor ve bir dondurma yiyor arkadaşlar. İkram ediyorum ben de size. İsteyen dondurma yiyebilir, isteyen istediği. Ben meyveli buzlu dondurma aldım mesela. Size de alacağım arkadaşlar. Ve oturacağız. Beraber karşı karşıya yiyeceğiz ve toplu toplu fotoğraf çekeceğim arkadaşlar herkesle. Evet arkadaşlar, sadece kodunuzu yazarsanız yeter. Benim de bana istek de atmanız için şöyle Ru, Rüya P K X'de Y T yirmi üç doksan sekiz beş arkadaşlar. Bakın hatta şöyle göstereyim size.
Hı. Bakın arkadaşlar, Rüya P K X Y T yirmi üç doksan sekiz beş arkadaşlar. Bu kadar kolay işte. Böyle kazanıyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ponçikler. Yarışmama katılmayı unutmayın. Videomu beğenip abone olup kalp atmayı unutmayın. Yüz olmak istiyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ponçikler. Bay bay.